Evet, sıramızın sonuna kadar geldik. Bağlamamızı yapıyoruz. Üçüncü sık iğnenin tepe noktasından bağladım. Evet. Bir zincir. Şimdi bağladığımla beraber hemen yanındaki trabzanın tepe noktasından ikinci sık iğne, hemen onun yanından 3, 4, 5, 5 tane yan yana sık iğne yaptım. Şimdi 6 zincir, 2, 3, 4, 5 ve 6. 6 zincir çektim. Yanındaki boşluktan itibaren saymaya başlıyorum. 1, 2, 3, 4, 5.ye batıp bir sık iğne yaptım. İkinci sık iğnem, 3 sık iğne, dördüncü, beşinci. Şimdi tekrar 6 zincir, 3, 4, 5 ve 6. Çok pardon, ipim dolaştı. Onu bir düzelteyim. Evet. 6 zincir çektim. Hemen yanından sayıyorum boşluklarımı. 1, 2, 3, 4 boşluk. 5.ye bağlıyorum. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane yan yana sık iğne. Tekrar 6 zincir, 4, 5 ve 6. 1, 2, 3, 4 atlıyorum. 5.ye sık iğne ile bağlıyorum. Bu şekilde 5 sık iğne, 5. boşluğa bağlıyorum. Onunla beraber 5 sık iğne, 4 boşluk, 5.ye bağlıyorum. 6 zincir diye devam ediyorum. Sıranın sonuna gelelim. Görüşelim. Evet, başladığımız yere geldik. 6 zincirimizi çektik ve 5 sık iğne yaptığımız başlangıç yerine gelip Bağladık. Şimdi burada 3 tane sık iğne yapacağız. Şöyle 1, 2, 3 sık iğne yapacağız. Şuraya batıyorum. 1, 2 ve 3. Şimdi şu en sondaki sık iğneyi hiç ellemiyorum. Şurayı ellemiyorum. Tığımın başına doladım. Bu 6 zincirlik boşluğa ilk olan yere tığın başını doladım. Ve ikili trabzan yapıyorum. 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. Evet, sıradaki sık iğnelerime geldim. Şurada şu başı ve şurayı görmüyorum. Aradaki 3 taneye 1, 2, 3 taneye sık iğne yapacağım. 1, 2, 3. Örerken tutarken böyle tuttuğumuz için biraz büzüşmeler olabiliyor. Bu hiç problem değil. Bittikten sonra düzeltince böyle ütülüymüş gibi duracak. Tekrar tığımın başını doladım. 6 zincirlik boşluğun içerisine 8 tane ikili trabzan. 3, 4, 5, 6, 7 ve 8. Şimdi tekrar sık iğnelerin olduğu bölüme geldik. Şimdi şu baştaki ve şurayı görmüyorum. Aradaki 3 taneye sık iğne yapıyorum. 2 ve 3. Tekrar tığın başını dolayıp aradaki 6 zincirlik bölüme 8 tane ikili trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ve 8.
Evet, tekrar buraya geldim. Dediğim gibi şu 3 taneye sık iğne 1, 2 ve 3. Şimdi tekrar tığın başını doladım. 6 zincirlik yaptığım boşluğun içerisine 8 tane ikili trabzan yapıyorum ve aynı şekilde devam edip başladığım yere kadar, şuraya kadar geliyorum. Evet, sıramın sonuna kadar geldim.
Orada görüşürüz.
Şimdi bağlama işlemini yapalım ve son sıramızı yapmaya başlayalım. Evet, hemen dibine bataraktan bağlamamı yaptım. Şimdi arada 3 zincirimiz vardı. Şurada görmüş olduğunuz 3 sık iğnemiz vardı, pardon. Onu teke düşürüyoruz. Ve bir tane sık iğne yaptık. Tığımızın başına doladık ve yaptığımız ilk trabzanın tepesine bir ikili trabzan yaptık ve tekrar hemen onun başına 3 tane zincir çekip şu yaptığımız ikili trabzanın tam ortasından batıyorum, ilmek çıkartıyorum ve tığımdaki ilmeğin de içerisinden çıkartarak tomurcuk yapıyoruz. Şöyle başına bir tomurcuk yapmış olduk. Devam edelim. Hemen tığımın başında doluyorum ve yanındaki trabzanın tepesine bataraktan bir ikili trabzan yaptım. Tekrar tepesine 3 zincir ve hemen şuradaki 2 tane ilmeği alıyorum. Tığın başını dolayıp arasından çıkardım ve tığımdaki ilmeğin de arasından bu şekilde çıkardım. Tekrar tığın başını doladım ve hemen yanındaki trabzanın tepesine batıyorum. İkili trabzanımı yaptım. 3 tane zincir. Hemen şu ikisini alıyorum. Şurada görünen ikisini alıyorum. Tığın başını doladım. Hemen ikisinin arasından çıkardım ve tığımdaki ilmeğimden de bu şekilde çıkardım. Tığımın başını doladım. Yandaki trabzanın tepesine battım. İkili trabzan, 1 2 3 zincir ve şu iki ilmeği alıyorum. Tığın başını doladım, arasından çıkardım ve tığımdaki ilmeğin içerisinden de çıkardım. Tığımın başını doladım. Trabzanın üzerine trabzanımı yaptım, ikili trabzanımı. Hemen 3 zincir çektim tepesine. Yaptığım ikili trabzanın şuradaki görünen iki ilmeğini aldım. Arasından çıkardım ve tığımdaki ilmeğimi de arasından çıkardım. Tığımın başını doladım. Aynı şekilde 1 2 3 zincir. Trabzanın hemen bitimindeki iki ilmeği aldım. Tığımdan da ilmeğimden de çıkardım. Tığın başını doladım. Aynı şekilde ikili trabzan, 3 zincir, ikili trabzanın bitimindeki hemen bu iki ilmeğin arasından aldım. Tığımdan da bu şekilde çıkardım. Son trabzanımı yapıyorum. İkili trabzan, son trabzanın üzerine ikili trabzan yaptım ve 3 zincir çektim. Trabzanın bitiminden şuradan aldım ilmeğimi ve tığımdaki ilmekten çıkardım. Bu şekilde tomurcuklarımızı oluşturmuş olduk. Şimdi devam ediyorum. Arada 3 tane sık iğnem vardı. Hemen ortasına batıyorum. Bir tane sık iğne yaptım. 3 tane sık iğneyi 1'e düşürdüm. Tığın başını doladım. Hemen yandaki 6 zincirlik boşluğumuza 8 tane ikili trabzan yapmıştık. İlkine aynı şekilde trabzan üzerine trabzanımı yaptım. Tepesine 3 zincir çektim. Yaptığım trabzanın ikisini aldım, bitimindeki ilmek çıkardım hemen arasından ve tığımdaki ilmeğin içerisinden de çıkardım. Tekrar tığın başını doladım. Sıradaki trabzanın tepesine ikili trabzan, 3 zincir ve en sonuncusunda oluşan tepedeki iki tane ilmeği aldım, arasından çıkardım ve tığımdan da ilmeğin arasından çıkardım. Tığın başını doladım. Yandaki trabzanın tepesine battım. 3 zincir çektim. Trabzanın sonunda oluşan şu görünen iki ilmeği aldım. İki kanadı aldım. Tığın başını doladım. Bir tane arasından çıkardım ilmek ve tığımdaki ilmeğin de içerisinden çıkardım. Tığın başını doladım. Aynı şekilde 1, 2, 3. Şurada görünen iki kanadı alıyorum. Bir ilmek çıkardım ve tığımdaki ilmeğin de arasından çıkardım. Bu şekilde hızlı bir şekilde yapalım. Ve aradaki 3 tane sık iğneyi de teke düşüreceğiz. Onu da son kez göstermiş olayım. Ve sizlere çok sıkmadan videoyu bitireyim. Çünkü hep aynı tekrara geçmiş olacağız bundan sonra. Çünkü sıra sonuna kadar aynı şekilde ilerliyor ve artık bitiyor. Bu kadar video. Yani bu örnek bu kadar. Son trabzan tepesine trabzanımı yaptım. 3 tane zincir çektim. Trabzan bitimindeki iki kanadı aldım ve ilmeğimden çıkardım. Ve arada 3 zincir vardı. Tığın başına doladım. Hemen pardon, tığın başına dolamıyorum. Sık iğne yapacağım. 3 tane sık iğneyi teke düşürmüş olacağım. Batıp tığımın başına o şekilde doluyorum. Ve bir tane sık iğne yaptım. Tekrar tığın başına doladım. Ve buradaki trabzan tepesine trabzan yapıp 3 tane zincir ve şuradaki iki kanadı alıp bir ilmek çıkartıp ve tığımdaki ilmeğin arasından da bu şekilde çıkarmış oluyorum. İşlem bu şekilde. Ta ki sıra sonuna kadar aynı şekilde 3 tane sık iğneyi teke düşüreceğim. Trabzan üzerine trabzan yapıp 3 zincir çekip tomurcuklarımızı oluşturacağız. Sıra sonuna kadar bu şekilde edip bağlayarak kesip sonuç bu şekilde olacak. Çok basit, tamamen size kalmış bir şey. Bu illaki makrome koton iple örülecek diye bir şey yok. Bunları kağıtlarla da örebilirsiniz. Normal koton ipliklerle de örebilirsiniz. Makrome pamuklu iple bu şekilde oluyor. Ama kağıt ipliklerle de çok hoş duracağını düşünüyorum ve kotonlarla da, hatta Alize Diva'larla da örülmüşlüğü vardır yani suplaların. İlla bu modelde olması gerekmiyor. İstediğiniz şekilde yapabiliriz. Daha sonraki videolarda da çeşitli supla modellerini de yer vereceğiz. Ben videoyu burada sonlandırıyorum. Artık tekrara geçiyor çünkü model. Son sırayı da bu şekilde bitirmiş oluyoruz. 3,5'la ördük bunu ama 4'le de örülebilir. Hatta 4,5'la da örülebilir eğer ipimiz kalınsa. Daha geniş duruyor. Elimiz sıkıysa büyük numara milimlik tığ tercih edebiliriz. Videomu beğendiyseniz lütfen kanalıma abone olmayı ve beğenmeyi unutmayalım. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.